Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapraktan çoğalttığım menekşe fidelerimin bardak değişimini yapacağım. Toprak değişimini yapacağım. Artık fidelerim uzadı. Değiştirmem gerekiyor. Bu işlemi de sizlerle birlikte yapmak istedim. Hangi toprak kullanıyorum? Toprağıma neler katıyorum? Bu videomda hepsini paylaşmış olacağım. Çünkü toprağımla ilgili birçok takipçimden yorumlar aldım ki hangi toprak kullanıyorum. Bakın arkadaşlar, benim yaptığım karışımda bu şekilde menekşe yetiştirebiliyorum. Sağlıklı, çok güzel görünüyor. Toprağım bu şekilde, strafor köpüğü katıyorum toprağıma. Sürekli menekşem fitilde duruyor. Fitille suluyorum ben. Üstten sulama yapmıyorum arkadaşlar. Eğer bir menekşenin sağlıklı olduğunu bilmek istiyorsunuzsa yaprağına dikkat edin. Yaprağı iyice parlıyorsa o menekşe sağlıklı arkadaşlar. Şimdi cam kavanozumu alayım. Önce toprağımı göstermek istiyorum sizlere. Bakın bu şekilde torflu toprak kullanacağım. Yakından çekmeye çalışıyorum ki net görünsün. Toprağımın içinde fosforla kalsiyumu bol olan vitaminli toprakta arkadaşlar. Bu şekilde toprak alarsınızsa çiçeklerinizin hepsi çok sağlıklı büyüyorlar. Ben bardakla ölçeceğim toprağımı. Fitil yaptığımda ölçerek yapıyorum toprak karışımı. Şimdi sizlere göstermek istiyorum. Eğer sizler de fitille sulayacaksınızsa, fitil yapacaksınızsa toprak nasıl yapılmalı onu göstermiş olacağım bu videomda. Bakın bir bardak toprağıma döküyorum. Bir bardak toprak gene dökeceğim arkadaşlar. Toprağın içinde fosforu, kalsiyumu bol olan toprak kullanırsınızsa bütün çiçekler için uygun bir topraktı. Toprağını alırken üstünü okuyun arkadaşlar. Okumadan toprak almayın. Bakın şimdi iki bardak toprak kattım. Döktüm pardon. Şimdi ben iki bardak toprağa bir bardak strafor köpüğü katacağım. Bakın bu şekilde boncuk strafordu. Ben perlit kullanmıyorum. Daha önce perlite diktim. Çok sevmedim. Yani gelişim göstermedi. Ama siz perlite de dikebilirsiniz. Hangi perlite dikebilirsiniz onu da anlatmış olayım. Bir çay kaşığı da mangal kömürü katacağız. Ezilmiş mangal kömürü katıyoruz bir çay kaşığı. Toprağım bu şekilde arkadaşlar. Karışımım bu şekilde. Şimdi iyice karıştıracağız. Köpükle toprağımız birbirine karışması için iyice karıştırmamız gerekiyor. Her tarafını karıştıracağız.
Ben perlit kullanmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde boncuk strafor kullanıyorum. Siz perlit de kullanabilirsiniz. Eğer perlit alacaksınızsa sadece perlitin iri taneli olan perlitleri alın alırken. Toz halinde olan perlitler menekşelerin köklerini sıkıyor arkadaşlar. Yani çok küçük küçük olan perlitler menekşelerin köklerine hava olma, almasına sağlamıyor. Bu şekilde boncuk strafor katarım ya da iri taneli perlit katarım aldığımda. Toprak karışımım bu şekilde hazır oldu. Şimdi kameramı sabitleyeyim. Şimdi arkadaşlar bakın bu şekilde ben bardaklar kullanıyorum. yüz gramlık bardaklar, altını deldim. Fitilimi bu şekilde ince örgü ipi kullanıyorum. Ölçüsü bu kadar. Bakın kalınlığı da bu şekilde örgü ipidir. Bazı arkadaşlarımız çorapla yapıyorlar. Çorapla yapmayın arkadaşlar. Çorap suyu çok çekiyor. Eğer suyu çok çekerse toprak da o kadar ıslanır. Menekşelerinizin de kökleri çürümeye başlar. Bu şekilde ince örgü ipinden yaparsınızsa çok sağlıklı bir menekşe yetiştirebilirsiniz. Bakın uzunluğunu da bu kadar koyuyoruz. Böyle tutup iki çorba kaşığı toprak koyacağım altından. Bakın şöyle sizlere net olarak göstermek istiyorum. Nasıl bir fitil yapıyorum, nasıl karışım yapıyorum toprağımı. Bakın ipimizi bu şekilde eğdik toprağımızın üzerine. Üstüne iki üç çorba kaşığı da toprak yine koyacağım. Menekşelerimizin kök kısımlarını strafordan çok dökeceğiz arkadaşlar. Bakın bu şekilde straforu kök tarafına çok koyuyoruz ki menekşelerin kökleri çok sulu olmaması için ve çok güzel hava alması için. Şimdi ben ilk olarak bu bardaklarımı alayım, boşaltayım. Çünkü topraklarımı buna dökeceğim. Önce bu menekşemden başlayayım. Bakın bu şekilde çok güzel sağlıklı kökleri var. Adını da buraya yazmıştım. Ben daha sonra diğer bardaklarıma yapıştırırım. Bakın bardak şeklinde çıktı arkadaşlar. Ben sulamamıştım. Çünkü değiştireceğim için sulamamıştım. Topraklarını hafiften oynatarak bu şekilde köklerinden ayırabiliriz. Bakın şimdi yavrusunu ayıralım. İki tane çok güzel yavrusu var. Ben annesini de yeniden dikebilirim. Kaybetmemiş kendisini. Bakın sağlıklı. Şimdi fidelerimize ne yapacağız? Onu göstereyim. Önce üstüne tökülen topraktan temizleyelim yapraklarını.
Bu şekilde küçük bebek yapraklarını buduyoruz arkadaşlar. Birkaç yaprak alacağız. Bu yaprağı da alayım. Köklerine bakar mısınız? Ne kadar güzel uzun kökleri var. Sağlıklı kökleri var. Ben şimdi bu köklerin hepsini dikmiyorum. Bakın bu şekilde yarısını koparırım. Bu şekilde. Daha sonra bu gövdede havuç sovar gibi temizleyeceğiz arkadaşlar böyle. Oradan yeni kökler çıkması için siz bir makasla veya bir bıçakla yapabilirsiniz. Ben elimle yapmayı öğrenmişim. O yüzden elimle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bardağımızı alacağız. Bakın direkt orta kısmına koyarak biraz toprak dökeyim. Çünkü az görünüyor. Bakın bu şekilde her tarafından yanlarından dolduracağız toprağımızı. Ben üstten sulamayacağım arkadaşlar. Ben bir kabın içine su koyup altından sulama yapacağım. üç günden sonra da fitile alacağım menekşelerimi. Çünkü bir kabın içinden altından sulanarsa menekşeler çok sağlıklı oluyor. Sebebi ne diyorsunuzsa, çünkü üstünden sularsınsa arkadaşlar göbek kısmına su değebilir, yaprak diplerine su değebilir. O yüzden menekşelerimizin göbek kısımlarından çürümeler sebep olabiliriz fidelerimizde. Bu şekilde dikeriz. Altından sularız. Kısa bir sürede yeniden tutunmuş oluyor, canlanmış oluyor menekşelerimiz. Ben serayı almayacağım. Küçükleri alacağım seraya arkadaşlar. Ama ilk iki gün bekleteceğim altından sulanması için. Daha sonra seraya alabilirim. O kadar da önemli değil. Seraya almamız o kadar da önemli değil. Zaten bu şekilde dikim yaparsak tutacak menekşelerimiz. Ben toprağını bu şekilde dokunarak bastırırım. Çok oynamaması için. Bakın şöyle elimle. Toprağımız bu şekilde straforlu bir güzel toprak elde ettik. Ve kızımızı da diktik arkadaşlar. Bu şekilde fitil yapacağım. Daha sonra bugün değil, bugün alttan tabaktan sulayacağım. Alttan sulayacağım. İki günden sonra fitili alacağım. Toprağını üstten sulamayın arkadaşlar. Bir kaşıkla sulasanız da üstten sulamayın. Üstten bu gördüğünüz o gövde kısmına, göbek kısmına su damlası değerse çürümelere sebep oluruz. O yüzden bu şekilde koyarak alttan sulamaya çalışın. Alttan sulayın arkadaşlar. Diktiğiniz bütün menekşeleri ilk olarak alttan sulama yapın. Bakın şimdi sizlere göstereyim. Bakın fitilde görün ne kadar sağlıklı bir menekşe yetiştirmişim. Çok sağlıklı bir menekşeler yetiştirebiliriz fitilde.
Bakar mısınız arkadaşlar, ne kadar güzel görünüyor. Sağlıklı yaprakları var. Yaptığım, diktiğim fidemi de fitile alacağım. üç günden sonra alacağım. Fitilde çok güzel sağlıklı menekşe yetiştirmek oluyor. Ben şimdi diğerlerini de dikeyim. Diğer menekşelerimi de diktim arkadaşlar. Ben videomuzun gitmemesi için hepsini çekmedim. Sadece birini net olarak çekip göstermeye çalıştım. Bu üç tane menekşemin değiştirmedim. Çünkü görüyor musunuz? Küçük, biraz büyümesini bekleyeceğim. Büyüdükten sonra ayıracağım. Burada da bu şekilde menekşelerim yine bir tabağın içinde. Bu menekşelerim çok küçük. Küçük olduğu için kıyamadım atmaya. Bu şekilde iki bar, bardağı iki tanesini diktim. Şimdi ne yapıyoruz? Suyumuzu alalım. Dinlenmiş su kullanacağız arkadaşlar. Ben dinlenmiş su kullanıyorum. Bakın böyle tabağının içine su koyuyoruz. Bu kadar. Bütün tabakların içine bu şekilde suyu dolduracağız. Menekşelerimiz ilk olarak altından sulanacaktı. Eğer üstünden kaşık ile döksek bile göbek kısımlarına su değerse çürümelere sebep oluruz arkadaşlar. Çünkü menekşeler şimdi stres geçiriyor. Toprakları oynadı, bardakları değiştirildi. O yüzden menekşeler stres geçiriyor. Sadece altından sulamaya çalışın. İlk olarak altından sulayın ki altından aldığı su topraklarını nemlendirecek. Çok sulu olmayacak, nemlendirecekti. Daha sonra fitil olan menekşelerinizi fitile alabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bilgiler vermişimdir. Videomu beğendiyseniz beğeni bırakarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.